Uğur ola. Irk Bitig okumalarında kırk yedinci ırka geldik. İlk sözcüğümüz er, kişi, insan, e, herhangi biri anlamında. İki nokta üst üste olduğu için de sözcüğümüz burada bitti. Er, Ü, M, L, Ü. Er, ümeleyü. Bu sözcük e, Divan-ı Lügat-ı Türk'te de geçiyor. Ümeleyü yani e, imece sözcüğüyle de eşleştiriyor Talat Tekin bilgemiz. Konukluğa, konukluğa, misafirliğe, bar, mis, varmış, gitmiş. Birisi ümeleyü varmış. Er ümeleyi varmış. Birisi misafirliğe, konukluğa gitmiş. Şu sözcük hemen gözümüze değecektir. Tengri ke. K yönelme ekiydi. Tanrı'ya so, kus, mis. Şöyle uzun uzun yazalım. Şurada so yazdık. Şurada ok damgası var. Bitişik yazalım. Us. Burada da geçmiş zaman ekimiz mis. Bu ne olacaktır? Sokuşmuş, yanaşmış, karşılaşmış, rastlaşmış, yakınlaşmak anlamında. Sokuşmak biz bugün de kullanıyoruz. Tanrı'ya sokuşmuş, Tanrı'ya rastlamış, karşılaşmış. Kut, bugün olduğu gibi kullandığımız sözcük kut. Kol, mis. Mis geçmiş zamandı. O zaman burada kol eylemini görüyoruz. Bu da istemek eyleminin bir başka adı. Dolayısıyla e, Tanrı'yla karşılaştığı için burada yine bir karşılaşmadan bahsediliyor. Tanrı'yla rastlaşmadan ve ondan bir şey istemeden söz ediyor. Tengrike sokuşmuş, Tanrı'ya rastlaşmış, Tanrı'ya yaklaşmış. Kut kolmuş, kut istemiş. <clears throat> Yani Tanrı'dan bir isteği olmuş bu kişinin. Kut bir mis. Kut burada da vardı. Aynısı. Şu bir mek sözcüğüne değineyim. Bir günümüzdeki ver eylemidir. Niçin? Hemen göstereyim. B, V'ye dönüşecekti. Kapalı E sesi de olmadığı için de i yazılmış. Yani bir aslında bizim ver eylemimizin kendisi. Bir mis de ne olur? Vermiş. Vermiş olur. Kut istemiş, kut kolmis, kut birmiş. Yani aslında şurada bir tanrı sözcüğü olsa, şurada bir ırk bitikteki şey yazacak olursak, R'yi yazacak olursak, şurada bir tengri sözcüğü olsa, tengri de, hatta tengri de kut vermiş. Kul istemiş, tanrı da vermiş.
Ag, ıl, agıl, agılınta. Uzun uzun yazalım. Ag, g, lın, ta. Agılınta. Yani ağılında. Ağılında. Yıl, kınk. Yıl, kınk. Ağılında yılkın. Yılkı neydi? At, at sürüsü. Bugün de kullanılıyor yılkı sözcüğü. Genizcil neyle de iyelik eki verilmiş. Ağılında yılkın, at sürüsün, at sürülerin, sürün. Bolzun, bolsun. Bolzun, yani günümüzdeki olsun. Ağılında atların olsun. Özünk, özünk. Özünk yani kendin. Kendin. Uz, un, uzun. Bugün de kullanıyoruz uzun. Bolzun. Özün uzun olsun. Burada artık yaşamla ilgili bir deyiş olduğunu görüyoruz. Özün uzun olsun, yaşamın uzun olsun, ömrün olsun. Timiz. Kim demiş? Den, e, tan, Tengri demiş, Tanrı demiş. Anca bilinkler edgü ol. E, bu kadar duadan sonra ırkın sonu da doğal olarak edgüyle biter. Burada bir kişinin Tanrı ile karşılaşmasını görüyoruz. Tanrı'dan karşılaşınca da kut istemiş, kut kolmuş. Tanrı da kut vermiş. Ve ne demiş? Demiş ki ağılında atların olsun, yılkın olsun, olsun, özün uzun olsun, yaşamında, ömründe uzun olsun demiş. Irk da iyi bir şekilde bitmiş. Bununla ilgili özel bir deyim ya da bilgilerimizin değindiği bir sözcük yok. Bu ırkla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki ırkımızda görüşmek üzere.